Evet, merhabalar. Bugünkü bayi pazarlıklı fiyat konumunda D F S K E beş Trend modeli. Burada Trend modelini görüyorsunuz. Ön yüzü ve burada da E beş modelinin standart plug-in hibrit halini görüyorsunuz. Ön yüz tasarımları farklılaşıyor. Burada aldığımız fiyatlama Trend modeliyle ilgili yedi kişilik bir ürün açıkçası oldukça da çekici gözüküyor. Fiyatlama anlamında da enteresan bir fiyatı var. Şimdi pazarlıklı fiyatıyla liste fiyatına bakalım. D F S K E beş Trend bir beş benzinli otomatik şanzıman Comfort liste fiyatı bir milyon sekiz yüz kırk beş bin lira. Burada tavsiye edilen indirimli fiyatsa bir milyon yedi yüz doksan beş bin lira olarak gözükürken bayide pazarlıklı bir milyon altı yüz yetmiş bin liraya bu yedi kişilik araca ulaşabiliyorsunuz. Şanzımanı, motoru ve özellikleriyle D segmenti standardına yakın gibi gözüken bir ürün açıkçası. D F S K E beş Trend C segmenti, D segmenti, burada sınıflandırmayı size bırakıyorum. Fiyatlama anlamında bir milyon altı yüz yetmiş bin lira karşımıza çıkıyor. Bu fiyat klasmanında D F S K E beş Trend Comfort'u siz tercih eder misiniz? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.